Temiz Okul, Sağlıklı Gelecek sloganıyla çıktığımız bu yolda Ankara'da eğitim öğretim gören okullarımızda temizlik ve hijyen malzemelerinin dağıtılması yanında hafta sonları da belediyemizin tüm ekiplerinin seferberliğiyle temizleme ve dezenfekte çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Kısa sürede iki yüz sekiz personel ve kırk dört muhtelif araçla ekibimizi kurduk. yirmi sekiz yirmi dokuz Eylül hafta sonu için talep formunda bize iletilen bilgilere göre elli iki okulda okul içi ve avlusunda temizlik, dezenfekte ve ilaçlama çalışması programlanmıştır.